Tekrar geldim. Merhabalar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çiçek resmimizi hallettik. Şimdi buraya bir galaksi resmi yapmaya çalışalım. Bakalım nasıl olacak. Yine aynı teknikte sünger kullanarak birden fazla rengim var. Yine pembe, lila, mor, mavi, beyazlıklar. Bunları kullanarak bir galaksi resmi yapmaya çalışacağız. Hadi bakalım başlayalım. Bir galaksi görüntüsü var. Beyazlıklar ekledim ama biraz da sanırım sarı ekleyeceğim. Fırçaya ihtiyacım var. Birkaç tane de galaksi ekleyelim. Evet, yerini belli ettim. Bir tur kurutacağım hemen. Hemen kurutuyorum. Evet, burada bir gezegenimiz var. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Bunu yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Buradan devam edelim. Şu anda kurudu. Bu gezegenimiz biraz kırmızı olsun.
Evet, bu şekilde birkaç tane gezegen yaptık. Çok minimal, hemen ufak, kolay bir çalışma oldu. Bunları bitirdik. Şimdi açıyorum çerçevesini. Ve bakıyorum resmim nasıl olmuş. Evet, gayet güzel ve hoş gözüküyor gerçekten. Şimdi iki resmimizi yan yana alalım. Tabii diğerine kurumadan dokunduğumuz için biraz sıkıntı oldu. Evet, böyle yan yana koyalım. Dzeko Hanım, bize müsaade eder misiniz lütfen? Evet, teşekkür ederim. Şu şekilde. Umarım ikisini de net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu aynı teknikte yapmış olduğum galaksi resmim. Bu ise yine sünger baskı tekniğiyle yapmış olduğum çiçeklerimin olduğu bir resim. Güzel bir resim oldu. İkisi de çok eğlenceli ve kolaydı bence. Rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Sizlerden de yaptığınız resimleri benimle mutlaka paylaşmanızı rica ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone olup beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.